1941, Nazi Almanyası için tam bir felaket yılıydı. Haziran ayında Sovyetler Birliği'ni işgal ettikten sonra Kızıl Ordu'nun 6 hafta içinde yenileceğini düşünmüşlerdi. Adolf Hitler şöyle diyordu: "Sadece kapıyı tekmelememiz yeterli. Bütün o çürük yapı üstümüze çökecek." Ama yanılıyordu. Aralık ayına gelindiğinde Alman kuvvetleri Moskova kapılarında durdurulmuş ve ardından Sovyetlerin kış karşı taarruzuyla geri püskürtülmüştü. Daha büyük sorunlar da vardı. Almanya daha önce ham madde ihtiyacının bir kısmını bizzat Sovyetlerden karşılıyordu. Ancak artık eski müttefikleriyle savaş halinde olduklarından bu kaynaklar hızla tükeniyordu. En kötüsü ise Aralık 1941'de Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerin yanında savaşa girmesiydi. Hitler en çok iki cepheli bir savaştan korkuyordu. Özellikle de ABD gibi dev bir endüstri gücüne karşı. Savaşı kazanabilmesi için Sovyetler Birliği'ni çok hızlı şekilde devre dışı bırakması gerektiğini biliyordu. Almanya'nın doymak bilmez ham madde ihtiyacı, özellikle petrol, doğudaki seferin en önemli nedeniydi. Almanya'nın sahip olduğu petrol miktarı savaşın sürdürülmesi için yeterli değildi. Hitler'e göre Kafkasya'nın geniş petrol sahaları zaferin anahtarıydı. Bunlar olmadan savaş kazanılamazdı. Bu petrolü ele geçirme harekatı, İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı çatışması olan Stalingrad Muharebesi ile sonuçlanacaktı. Pek çok kişi tarafından savaşın dönüm noktası olarak görülse de bu savaşın sonucu belki de Almanlar şehre ulaşmadan önce belirlenmişti. Operasyon Blau'nun başlangıcı. 1941'de Sovyetler Birliği'ni işgal eden Alman ordusu o döneme kadar toplanmış en büyük saldırı gücüydü. Ancak bir yıl sonra bu güç 2500 kilometre boyunca uzanan dev bir cepheye yayılmıştı. Ordu grubu Kuzey, Leningrad kuşatmasındaydı. Ordu grubu Merkez, Rjev çevresinde sürekli Sovyet saldırılarına maruz kalıyordu. Bu nedenle savaşın kaderini belirlemesi beklenen bu büyük taarruz için Ordu grubu Güney ancak 72 Alman tümeni, yaklaşık 1 milyon asker toplayabildi. Operasyon Blau, Case Blue, aşamalı bir şekilde planlanmıştı. Sovyet hatları yarılacak, Voronej ele geçirilecek. Doğu Ukrayna'daki Sovyet kuvvetleri çevrilerek imha edilecekti. Ardından Ordu Grubu Güney ikiye ayrılacaktı. Ordu Grubu B, Hazar kıyısındaki Astrahan'a kadar ilerleyip Don-Volga hattında savunma hattı kuracak, Ordu Grubu A ise güneye dönüp Maykop ve Grozny petrol sahalarını ele geçirecekti.
Hitler'e göre Ukrayna'nın tarım ürünleri ve Kafkasya'nın petrolü ele geçirilirse Almanya'nın savaşı sürdürmesi mümkün olacaktı. Üstelik Sovyetlerin bu kaynaklardan mahrum bırakılması, Kızıl Ordu'nun 1943'te çökeceğine dair büyük bir beklenti yaratıyordu. Ama planın ciddi kusurları vardı. Operasyon Blau'daki sorunlar. Lojistik çökmek üzereydi. Menziller çok uzundu, yollar kötüydü ve Alman lojistik kapasitesi bu büyüklükte bir harekatı taşıyamıyordu. Hitler ordusunda eksikleri İtalyan ve Rumen birlikleriyle tamamlamak zorunda kaldı. Ancak bu birlikler Almanlar kadar donanımlı değildi. Flak 88 gibi etkili silahlara sahip değillerdi. Sovyetler ise insan gücü bakımından çok daha üstündü ve sürekli yeni tank ve hava orduları oluşturuyorlardı. Operasyonun ilerlemesi 28 Haziran 1942'de taarruz başladı. Stalin, Moskova'ya ikinci bir saldırı beklediğinden güneyde hızlı bir Sovyet çöküşü yaşandı. Voronej bir haftada düştü. 9 Temmuz'da ikinci aşamaya geçildi. Almanlar Don Nehri'ne doğru ilerlediler. Ancak Sovyetler çevrilmek yerine geri çekilmeye devam etti. Bu da Almanların planlanan büyük imha harekatını gerçekleştirmesini engelledi. Bu sırada Hitler, müttefiklerin Avrupa'da ikinci cephe açacağından endişe ediyordu. Fakat güneydeki hızlı başarı onu aşırı bir özgüvene sürükledi. 23 Temmuz 1942'de Hitler planı değiştirdi. Ordu grubu Güney ikiye ayrıldı. Ordu grubu A, Kafkasya'ya yöneldi. Ordu grubu B, Volga üzerinden geçen Sovyet petrol nakliyatını kesmek için Stalingrad'ı alma göreviyle görevlendirildi. Bu bölünme büyük bir hataydı. Artık iki büyük hedef aynı anda yetersiz kuvvetlerle, zayıf lojistikle kovalanıyordu. Stalingrad'a doğru. Ordunun Stalingrad'a ulaşması bile büyük bir mücadele gerektirdi. Açlık ve yakıt sıkıntısı yüzünden atlar kesilip yenmeye başlamıştı. Kafkasya'da ise Ordu grubu A ilerlese bile petrol tesisleri Sovyetler tarafından havaya uçurulmuştu. Onları tamir etmek zaman alacaktı. Stalingrad'a ulaşan Paulus'un ordusu ağır Sovyet direnişiyle karşılaştı. Ancak 23 Ağustos'ta şehrin kuzey banliyölerine girmeyi başardılar. Stalingrad Muharebesi başlıyor. Kentin savunması 62. Ordu Komutanı General Vasili Çuikov'a emanetti. Şehir ilk bombardımanlarla cehenneme döndü. Fakat yıkıntılar savunma için avantaj yarattı. Stalingrad, Almanların gerçek anlamda ilk büyük şehir savaşı deneyimiydi. Ve Sovyetler bu konuda daha ustaydı. Keskin nişancılar, bina bina.
Hitler ise şehrin sembolik önemi nedeniyle takıntılı hale geldi.
Daha fazla asker ve mühimmatı Stalingrad'a yığdı. Sovyetler ise Volga üzerinden sürekli takviye alıyor, Almanlar ise azalan ikmal hatlarına mahkum kalıyordu. Lojistik çöküş. Stalingrad'ı besleyen yalnızca 3 tek hatlı demiryolu vardı. Üstelik Alman standardına göre tam dönüştürülmemişti. Mühimmat, yiyecek ve yakıt Stalingrad'a ulaşamıyor, Alman tankları ve uçakları hareketsiz kalıyordu. Sovyetler ise durmaksızın takviye alıyordu. Kasım 1942'ye gelindiğinde Almanlar şehrin %90'ını ele geçirmişti. Ancak Kızıl Ordu Volga kıyısında dar bir şeride tutunuyordu. Askerler aç, donmuş, hastalıklıydı. Birçoğu sığınaklarda Noel kutlamaya çalışıyor, ailelerine umut dolu mektuplar yazıyordu. Sovyetlerin büyük karşı taarruzu Operasyon Uranüs. Hitler'in göremediği gerçek şuydu. Sovyetler güç topluyordu. 19'dan 20 Kasım 1942'de Sovyetler dev bir çifte kıskaç harekatı başlattı. 1 milyondan fazla asker, 1500 uçak, 800 tank, Rumen, İtalyan ve Macar hatlarını yardı. 23 Kasım'da kıskaç kapandı. 6. Ordu tamamen kuşatılmıştı. Hitler'in savaş planı çökmüştü. Çöküş. Hitler, Paulus'a şehri bırakmasını yasakladı. Kaçmayı düşünmek bile yasaktı. Hava köprüsü ve Manstein'ın kurtarma saldırısı yetersiz kaldı. Aralık 1942'de Sovyetler Küçük Satürn operasyonu ile İtalyan hatlarını da çökertti. Manstein geri çekildi. Kafkasya'daki ordu grubu A bile geri çekilmek zorunda kaldı. Ordu kaderine terk edilmişti. Ocak 1943'te açlıktan kırılmış, donmuş, bitkin Alman birlikleri teslim olmak zorunda kaldı. Hitler, teslim olmadan önce Paulus'u mareşalliğe terfi ettirerek intihar etmesini bekledi. Ancak Paulus bunu reddetti. Kayıplar ve sonuç. Ağustos 1942, Ocak 1943 arasında 500 binden fazla Alman ve müttefik asker öldü, yaralandı veya esir düştü. 200 binden fazla Alman esir alındı. Çok azı geri dönebildi. 1 milyonun üzerinde Sovyet askeri öldü veya yaralandı. 14 bin Sovyet askeri kendi birlikleri tarafından hainlik suçlamasıyla idam edildi. 40 bin ila 45 bin sivil şehirde öldü. Bu, İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı muharebesiydi.
Stalingrad, Doğu cephesinde Alman ilerleyişinin durduğu andı. Sovyetlerin gerçek anlamda bir süper güç olarak yükselişinin başlangıcıydı. Hitler'in askeri dehası efsanesine ağır darbe vurdu. 1944'teki Hitler'e suikast girişiminin zeminini oluşturdu. Hitler'in alışık olduğu riskli kumarlar artık işe yaramıyordu. Stalingrad'dan sonra savaş, Almanya için sadece kaçınılmaz yenilginin geciktirilmesi haline geldi.